Herkese merhabalar. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bitcoin'in son durum gelişmelerini inceleyeceğim ve grafik analizini yapacağım. Şu an market kötü durumda arkadaşlar. Bitcoin'den önce bir T V T'ye bakmak istiyorum. T V T'de aylardır bahsettiğim analiz geldi ama para kazanamadık marketin bu durumu yüzünden. Çok sert şekilde yükseldi. Şu anda da çok sert şekilde düşmesi normal. Çünkü Bitcoin düşüyor ve markette alıcı yok arkadaşlar. Aylardır biliyorsunuz T V T'den bahsediyordum. Tam olarak bu seviyeden beri, yani on iki Mayıs'tan beri T V T Coin'de çok güzel, çok büyük bir yükseliş beklediğimden, e, bahsediyorum. yüzde iki yüzlük, pardon yüzde üç yüzlük çok güzel bir yükseliş gelmiş. E tabii ki de buradan kaç kişi aldı değil mi arkadaşlar? Buradan ben almıştım ama erken sattım, elimde kalmadı. Dün canlı yayında konuştuk. Bir yükseliş beklediğimi anlattım bir dolar yirmi iki seviyesinden. Fakat marketin bu durumu yüzünden alımın çok riskli olduğunu anlatmıştım. Herkes heyecanlandı. Hocam alalım mı? Hocam siz derseniz yükselir kesinlikle diyordunuz. Arkadaşlar <laughs> tamam yükseldi ama yani yüzde kırk altılık bir yükseliş geldi. Çok güzel bir yükseliş marketin bu durumuna göre tabii ki ama yani şu an kazanmaktan daha önemlisi kaybetmemek. Alsam ve stop olsam boşu boşuna para kaybettim. Zaten yükseliş döneminde karşımıza o kadar fazla fırsat çıkacak ki, e, şu an bakiyeyi burada ere-, e, şu an bakiyeyi burada eritmenin hiçbir mantığı yok. O yüzden de üzülmeyin arkadaşlar. Fırsatlar bitmez ki T V T Coin'de düşüyor zaten. Düşsün değil mi? Düşsün, tekrardan dipten uzun vade toplarız. yedi dolar hedefimiz var sonuçta. E, boğada bu coin yedi dolar olur arkadaşlar. Yani şu an demek istediğimi zaten anlamışsınızdır. Aylardır saçma bir şekilde coin'in alıcısı olduğundan bahsediyordum. Marketteki tüm coin'lere nazaran T V T coin çok saçma şekilde ilerliyor demiştim. Neden ilerliyormuş? Borsa batacak, herkes, e, cüzdanlara yönelecek ve Trust Wallet'ında fiyatı artacağı için tabii ki. Yani buradan öngörebilir miydik? Buradan öngöremezdik arkadaşlar. Nasıl öngörelim? Yani ben Binance'in olduğu için, e, cüzdanlara geçiş olacağını düşündüğüm için tabii ki de T V T Coin'in yükselebileceğini aylar öncesinde düşündüm ama F T X'in batacağını da buradan nasıl çıkaralım? O kadar da, e, şey değiliz, kain değiliz arkadaşlar. Onun <laughs> haricinde Bitcoin'e dönmek gerekirse Bitcoin'de değişen açıkçası hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an hani ben size anlatırım, şu olursa böyle olur, bu olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur diyebilirim ama değişen hiçbir şey yok. Akümülasyon sürecinde devam ediyor. Kırması gereken seviyelerin hiçbirisini kıramıyor. Yükselişi başlatabilmesi için direnç seviyelerinin üstüne oturması gerekiyor. Ama hiçbiri gelmiyor. Yok yani. on yedi bin yüz yetmiş yedi dolar seviyesi bile kırılmıyor arkadaşlar. Kırması gereken ilk seviye altında takılıyor. Bu seviye direnç seviyesi olarak çalışıyor ve her seferinde dump yiyor. İşte ben neden T V T coin'i aldırmadım veya diğer altcoin'leri yüzde yirmi yüzde otuz girin diyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Tam olarak bu yüzden. Her seviyeden tekrardan dump yiyor. Yani şu marketin durumuna bakın. Altcoin'ler kırmızı yakmış durumda. Dip seviyelerine düştüler, tepki aldılar, sonra tekrardan düşüyorlar. Solana çok kötü çakılmış.
on üç dolara kadar düşmüş. Arkadaşlar Solana'nız varsa kesinlikle dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani F T X çöktükten sonra Solana'ya ihtiyaç kalır mı? Bunu bilemiyorum. Tahmin de edemiyorum. Solana'nın çok temel analizini bilmiyorum. Ama dediğim gibi dikkatli olmanız kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'e tekrardan döndüğümüzde Bitcoin'de bir likidite bölgesi var. Buranın likiditesini büyük ihtimal almak için gelecek arkadaşlar şu şekilde baktığımızda. Onun altı da burası. Yani seviye olarak vermem gerekirse bize Bitcoin tepki alabileceği bölge şu an on altı bin iki yüz altmış dört dolar seviyesi. Yani iki yüz üç yüz dolarlık marjlar arasında gidip geliyoruz arkadaşlar. Bu da tabii ki de vadeli işlemler için önemli olan bir şey. Yani spotta siz işlem yapıyorsanız, piyasaya spotta bakıyorsanız şu an yani değişen hiçbir şey yok. Sizin için önemli olan hiçbir şey yok arkadaşlar. Mal aldınız mı? yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz mal aldıysanız güzel. E, fakat mal almadıysanız buralar güzel mal alım noktaları, yani bakiyenizin tamamıyla olmamakla birlikte. Bakın, bakın arkadaşlar market nasıl yükselmiş. Burası bir tepe, burası yükselen dip. Sonrasında bir önceki tepeden daha da yüksekte bir tepe olduğu için yükselen tepe, dipten daha yüksekte bir dip olduğu için yükselen dip, yükselen tepe sonrasında kırılmış. Bakın yükselen dip bir anda kırılmış ve burası düşen dip olmuş. Sonrasında tepede kırılmış, düşen tepe, sonrasında düşen dip ve bu şekilde devam etmiş. Yani marketin oluşturması gereken yapı arkadaşlar şuradaki yapı gibi bir yapı bakın. Yükselen tepeler ve yükselen dipler. Bunlar da oluşamıyor bile. Direnç seviyelerinin kırılması çok zor arkadaşlar. Bu yapıların oluşması gerekiyor artık. O yüzden şu an markete tamamıyla akümülasyon sürecinden harici bir şey bakamayız. Düşüş de bakamıyoruz, yükseliş de bakamıyoruz. Olumlu Olumlu bir haber gelirse yükselir, olumsuz bir haber gelirse düşer. Ama total market cap bize çok fazla şey söylüyor. Total market cap tarafına baktığımızda dört saat grafiği bir açalım arkadaşlar. Tüm destek seviyeleri kırılmış. En son yedi yüz altmış beş milyar dolar seviyesi destek seviyesi olarak çalışabilecek bölge. Buraya kadar gelir mi? Ee, gelebilme ihtimali var arkadaşlar ama büyük ihtimal herkes o yönden long açacağı için, buraya geldiğinde long açacağı için buraya getirmezler. Şuralardan yedi yüz yetmiş beş milyar dolar seviyelerinden falan döndürürler diye düşünüyorum. E, piyasada para kalmadı. Piyasada satıcı da yok, alıcı da yok, hiçbir şey yok arkadaşlar şu an. Piyasanın bir değeri kalmadı yani açıkçası. Şu an işlem yapmak kaldıraçta, vadeli de, spotta hiç mantıklı değil. Uzun vade alırsın. Gerçekten uzun vade. Ama hani ben uzun vadeciyim deyip bir ay sonra yüzde beş yüz karla satmayı hedeflememek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yani şu an market yükselmeye başladı zaten. E, güzel bir yükselişe, para kazandıracak bir yükselişe ulaşması zaten iki üç ay sürer. Hani şu an yükselmeye başlasa.
O yüzden gerçekten uzun vadeciysen al, tamam. Ama gerçekten uzun vadeci değilsen bak altında çok güzel fırsatlar geliyor. Altına yönelin arkadaşlar. Kripto paralarda bin altı yüz yetmiş dokuz dolar seviyesi kırıldıktan sonra altında yükseliş geleceğini konuşmuştuk. Çünkü D X'e düşecekti. Ama F T X borsası battığı için altında böyle biz bir grafik gördük. yüzde beşlik çok sert bir yükseliş gördük. Bakın bu yükseliş arkadaşlar daha önce ne zaman olmuş ben size göstereyim. Daha önce olmamış arkadaşlar. İnanılmaz bir yükseliş. Yani hani biz kripto paralarda da öyle bir yükseliş görecektik ama maalesef göremedik. Altında da tabii ki şöyle bir olay var arkadaşlar. Yani şöyle düşünmek gerekiyor altın tarafında da altın tutan takipçilerimiz varsa. Bunu da kimse söylemez bu arada. Hani hiçbir video çeken kişi söylemez arkadaşlar. Bakın altının, e, iki bin on birdeki fiyatı arkadaşlar bin dokuz yüz on iki dolarmış. Geldik iki bin yirmiye, yani dokuz sene var arada, iki bin elli altı dolar seviyesi. Yani iki bin on dokuzdaki tepe noktası ile iki bin yirmideki tepe noktası arasında yüzde sekiz fark var. Yani altında böyle inanılmaz marjlar yok arkadaşlar. Türk lirası yüzünden, Türk lirasının değer kaybetmesi yüzünden altın tutabilirsiniz tabii ki ama altının kendi grafiği göz önünde yani. Yani iki bin on bir ile iki bin yirmi arasında yüzde yedi, yüzde sekiz var arkadaşlar. on sene yüzde sekiz için mi tuttun sen? Hani yüzde sekiz için mi bu kadar uğraştın? Yani dipten aldın, dip trader'sın, e, dipten yakaladın. yüzde doksan beşi, e, bin yedi yüz bir günde aldın çıktın ama yine de çok fazla arkadaşlar açıkçası. bin yedi yüz bir gün kaç sene yapıyor yani? iki bin on beş beş sene yapıyor arkadaşlar. beş senede kaç bin tane yüzde yüz alıyoruz biz. Gerek yok o yüzden altına da girmeye açıkçası. Ama bunu da kimse söylemez bu arada. E, değinmiş oldum. Tekrardan Bitcoin grafiğine döndüğümüzde yani Türk lirası karşılığında tabii ki değer kazanıyor arkadaşlar dolar yüzünden ama o doların artması yüzünden, altının artması yüzünden değil. Altın yüzde sıfır nokta bir artıyor, dolar da artıyor. İkisi çarpılıyor. Çok büyük bir kazanç elde ediliyormuş gibi, e, gözüküyor. Aslında para değer kaybetmiyor sadece. Öyle düşünebilirsiniz. E, bunu da dediğim gibi her yerde duymazsınız. on altı bin iki yüz altmış yedi dolar seviyesi destek seviyesi olarak çalışabilecek bölge. Buranın likiditesini alır, sonrasında on yedi bin yüz yetmiş dolar seviyesini hedefleyebilir. O yüzden burası yani muhtemel long bölgesi olabilir. Şöyle bir şey deneyebilirsiniz. E, deneyecek takipçilerimiz varsa ben dener miyim denemez miyim arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Şöyle bir şey denenebilir. Kaç ağırlık bir işlem? on yedi ağırlık bir işlem. Çok yakın stoplu bakın arkadaşlar. Yani çok yakın stoplu deneyin. Hatta ben büyük ihtimal buradaki destek bölgesinin de likiditesini alacağı için alttan denerim. Yani şuralardan denerim. Beni alırsa alır, almazsa da umurumda olmaz. T V T'yi kaçırdık. yüzde elliyi kaçırdık marketin bu döneminde. E, market saçma olduğu için bunu kaçırmak hiç de önemli değil. İşlem kaçtı diye üzülmeyin arkadaşlar. Bakın. Markette fırsat gerçekten bitmez. Market yani inanılmaz fırsatlar getiren bir market. Kripto para piyasasında işlem yapıyoruz. Bir coin kaçtı yani stop oldum falan, bunlar üzülmeyin. Her coin'den vuruyoruz zaten. Hangi coin'i? D Y D X dedim arkadaşlar. Bakın dün. Dün D Y D X dedim.
Dedim ki bu coin'i takibinize alın canlı yayında. Ee, ne zaman arkadaşlar? Dün canlı yayında işte on on bir civarında bakın bir dolar seksen altı seviyesindeymiş. Ben de arkadaşlar takibimi almadım. Neden? İşim vardı. Şu şekilde yüzde otuz ikilik, e, çok sert bir yükseliş yaşamış. Yani buradan işleme girebilirdik. Buradan vadeli de atabilirdik. Çok güzel de bir alım fırsatı vermiş aslında, değil mi? Öf, çok çok güzel bir alım fırsatı vermiş arkadaşlar. Bakın buralardaymış. Sonrasında burada çizdiğimiz bölgenin altına bir sarkma, yüzde kaçlık bir sarkma? Yüzde kırk dörtlük bir sarkma. Sonrasında zaten patlamadım burada. Yani yüz x açsam bile burada patlamadın, lik olmadın. Sonrasında böyle bir yükseliş kaçırdık. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Ama yani ben kaçırdım. Bunları zaten canlı yayında söylüyorum. Canlı yayında videolarda bahsediyorum. E, D I D X bu arada DeFi olduğu için inanılmaz bir hype var arkadaşlar. Cüzdan projelerinde ve DeFi projelerine kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde size dikkat etmeniz gereken bir proje daha söyleyeyim. Kava arkadaşlar. Bakın Kava'da da büyük ve güzel şeyler olabilir. Kava'yı da kesinlikle takibinize alın. Ee, şurası benim long bölgemdi. Muhtemel long bölgemdi arkadaşlar. Ama longlayamadım maalesef. Çünkü videodaydım arkadaşlar. Longlayamadım. Şu an gerçekten üzüldüm bu arada. Neyse, önemli değil. Videodan sonra ben güzel bir yer yakalamaya çalışırım. Bakın neden burası long bölgesi? Hemen göstereyim arkadaşlar. Buradaki fitil yüzünden. Buradaki fitil, e, çok önemli bir fiyat hareketini başlattığı için, trendi devam ettirdiği için çok önemli bir fiyat hareketi arkadaşlar. Burası o yüzden muhtemel güzel bir long bölgesiydi. Yüzde kaç? Yüzde bir. Buradan yüz x gir, aldın yüzde yüz çıktın, hiçbir şey yapmadın. Başka hiçbir şey yapmadın. Yüzde yüz aldın çıktın, bu kadar. Yani para kazanmak aslında çok kolay arkadaşlar ama sadece işte eğitim ve bilgisayarın başında durmak, yani analiz etmek arkadaşlar, değil mi? Canlı yayında ve videolarda ben zaten sizin için analiz ediyorum, işlem veriyorum. Yani hani girdiğim işlemlerden bahsediyorum. Ama tabii ki siz, e, teknik analiz bilmediğiniz için korkuyorsunuz veya anlamıyorsunuz demek istediklerimi. O yüzden kesinlikle teknik analiz bu dönemde öğrenmelisiniz. Her düşüş döneminde arkadaşlar teknik analiz öğrenin dedim. Çünkü boğada çok fazla işinize yarayacak. Yani hani boğada yüzde on alacaksan teknik analiz sayesinde yüzde elli alırsın. Yani ödediğin paranın zaten bir işlemde parasını çıkarırsın. Para önemli değil arkadaşlar. Hayatın boyunca e, nefes aldığın sürece teknik analiz işine yarayacak bu piyasada işlem yapıyorsan. O yüzden kesinlikle arkadaşlar eğitim alınması gerekiyor ve teknik analiz öğrenilmesi gerekiyor. Bakın ben temel analiz konusunda hiçbir şey bilmem arkadaşlar. Birçoğunuz benden daha iyi temel analiz biliyor. Yani Ethereum'un ne yaptığını bile bilmiyorum ben açıkçası. Sadece trade ediyorum. Ethereum'u bir milyon kere trade etmişimdir ve hemen hemen hepsinde de kazanmışımdır arkadaşlar. Yani benim umurumda <laughs> olan şey para açıkçası. Teknolojisi falan boş verin. Bunlar benim umurumda değil. Kimsenin de umurunda olduğunu düşünmüyorum. Teknolojisi için buradayım diyen adam da yalan söylüyordur. Yani herkesin umurunda olan şey zaten para değil mi? Ne yapayım ben yani? Cebime giren paraya bakıyorum ben.
Bakalım bu boğada hedef ne olacak arkadaşlar? iki yüz elli sekiz bin dolardan bahsetmiştik. Bakın böyle bir düşüş geldiyse iki yüz elli sekiz bin dolar gelir arkadaşlar bu arada. Düşüş ne kadar hacimli ve sert olursa, ne kadar uzun sürerse akümülasyon dönemi, düşüş dönemi, yükseliş de o kadar büyük olur arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Bakın üç bin dolardan biliyorsunuz arkadaşlar, üç bin dolardan yüzde bin altı yüz elli ikilik bir yükseliş geldi. altmış dokuz bin dolara kadar biz yükseldik. bin altı yüz elli ikilik on altı x'lik bir yükseliş geldi arkadaşlar. Bu seviyeden çektiğimizde biz şu şekilde yüz elli bin dolara yükseldiğimizde arkadaşlar biz yedi x yapıyor. Yani hani bu yükselişi yaşayabilir. iki yüz elli bin dolara çektiğimizde on dört x yapıyor arkadaşlar. Yani yapabilme ihtimali var bunun ama tabii ki de markete inanılmaz büyük bir para girmesi gerekiyor. Bu kolay bir şey değil. Sadece ihtimali var. İmkansız değil demek istiyorum arkadaşlar. İmkansız değil sadece. Yarın iki yüz elli bin dolar olacak. Bitcoin hedefi iki yüz elli bin dolar falan değil. Bitcoin hedefi gelsin yetmiş bin seksen bin dolara, zaten inanılmaz paralar kazanmış olacağız. iki yüz elli bin doları sonra düşünürüz, boş verin. iki yüz elli bin dolar gelmese de olur. A T H gelsin, yükselsin artık. Para kazanalım. Altcoin'lerimiz yükselsin. Altcoin sepeti yapabilelim daha doğrusu. Hani yükselecek altcoin de yok şu an. Altcoin sepeti de yapmadık marketin bu durumu yüzünden. Ama dediğim gibi D Y D X ve K A V A'ya dikkat edin arkadaşlar. T V T zaten her zaman markette işlem yaptığınız sürece takibinizde olması gereken bir coin olduğundan artık anlamışsınızdır. Şu şekilde sert düştü. Sert düşmesi çok normal çünkü çok sert bir şekilde yükseldi. E, genel olarak markette ve altcoin'lerde durum bu şekilde arkadaşlar. Ters bir durum olursa ben canlı yayına geçerim veya yeni bir video çekerim. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz arkadaşlar bir beğeni tuşuna basın, bir destek olun ya. O kadar hani coin veriyoruz, her verdiğimiz coin yürüyor, hiçbiri patlamıyor. Patlamayan her işlemi ben buluyorum. <laughs> Ee, o yüzden bir beğeni tuşuna basın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.